Aylak aylak geziyorum diyorsun ha.
Mahkum abi bizine geldi.
Vallahi. Ne olacak peki? Kaç?
Geri döneceğiz.
Günün ne zaman önce?
Bugün döneceğim işte, Samsun'da yatıyorum.
Ne zaman bitiyor?
Yarın teslim olmam lazım.
Hadi ya. Bu durgunluğun mahkum olmandan mı kaynaklanıyor sence?
Yok abi ya, ben normalde de böyleyim. Az önce arkadaşlar da öyle dedi de.
Demek ki öylesi kardeşim.
Yani yap.
Cezaevi herhalde biraz büktü, büktü belini herhalde. Kaç yıldır yatıyorsun?
7 sene oldu abi ya.
Kaç?
7 sene oldu.
O zaman uyuşturucudan yatıyorsun.
Yok, cinayet abi.
Öyle mi? Kaç yaşında?
16 yaşına girdim.
Sübyan'da mı yatıyordun?
Sübyan'da yattım 2 sene. Ondan sonra yetişkine geçtim.
Nasıl peki? İlk zamanlar nasıldı?
Sübyan'da pek anlamıyorsun abi ya. Da yetişkine geçtim.